Merhabalar arkadaşlar, ben Snow. Ee, birkaç istek doğrultusu üstüne Benedetta öğretici çekmeye çalışacağım. Nasıl yapacağım ben de bilmiyorum. İlk videom olacak. Bir hatam, kusurum, anlatmayı unuttuğum bir şey olursa göz ardı edin lütfen. Neyse, hadi videoya. Merhabalar tekrardan. İlk önce becerilerinden başlıyorum. Ee, pasifimiz atak tuşuna basılı tuttuğumuz zaman Benedetta'nın pasifi dolmaya başlıyor. Altındaki kılıç şekli. Bunu basılı tutup sonuna getirdiğinizde kırmızı bar dolduğunda analoğunuzla ne tarafa bakarsanız o yöne doğru atılıyor. Bu atılma düz vuruşunuzun yüzde iki yüz onunu vuruyor. Yani şöyle göstereyim. Düz vuruşunuz üç yüz yetmiş bir, üstüne atıldığında yedi yüz seksen vuruyor. Bu sadece karakterlere, yani rakip şampiyonlara, Turtle'a, Turtle'a ve Lord'a geçerli. Düz yaratıklara, orman yaratıklara ve minyonlara düz vuruşunuzun eşdeğerinde vuruyor. Zırh olduğu için daha az vurdu düz vuruşumdan şu an karaktere. İlk skillimiz şöyle bir yarım daire şeklindeki alana gölgesi ve kendi bir atak gerçekleştiriyor. Şöyle gölgesini de tam gördük. Bunun şu boş alanlarına denk getirirseniz sadece gölgesi vuruyor ve bayağı bir hasarı düşüyor. Ortasına denk getirirseniz hem gölgesinin hasarı hem de Benedetta'nın kendi hasarını vuruyorsunuz. Gölgesi bir vuruyorken Benedetta iki vuruyor. Gölge ile Benedetta'yı topladığınızda üç vurmuş gibi oluyorsunuz. İkinci skillimiz şöyle düz bir çizgi hattında ileri doğru atılarak hem hasar veriyor hem de üstünüze gelen C C efektlerinden mahrum kalıyorsunuz diyeyim. Eğer güzel bir şekilde oturturursanız bunu, şöyle göstereyim. Her efektten çıkabiliyorsunuz. Kaja ve Franco ultileri hariç. Her efektten çıkabiliyorsunuz. Örneğin kuleden hasar yemiyorsunuz. Gelen hasarları yemiyorsunuz. Gelen C C'leri, örneğin Zilong bana zıplatma attığında doğru bir şekilde denk getirirsem şöyle bir şekilde Zilong'a stun atıyorum. Stun da sersemletme demek. Ultimiz yine belirli bir çizgi hattında ileri doğru atılıp arkasında bir alan bırakıyor. Alan, e, rakiplerinizi yavaşlatıp güzel bir şekilde hasar veriyor. Ama ultisinden kaçmak çok kolay olduğu için genelde taşla oynanıyor Benedetta. Yeteneklerimiz bu kadar. Evet, şimdi itemleri, item dizilimlerini ve itemlerin nerede nasıl kullanıldıklarını anlatacağım. Ee, benim kullandığım üç farklı build dizilimi var.
İlki lane'de çok fazla, yani kesemeyeceğim ve lane'de çok fazla kalabilen bir karakter varsa karşımda, örnek vermem gerekirse Lapu, Dyrroth olabilir, e, Thamuz olabilir. Böyle karakterler varken ilk gördüğünüz build'i çıkıyorum. Kana Susamış, Avcı Darbesi, Avcı Darbesi'nin küçük zırh delmesini çıkıyorum şöyle. Şunu çıkıyorum. Bunu çıktıktan sonra bunu çıkıyorum. Ya da işte çok şey can çalıyorsa falan filan. Ayaz başlıyorum. Böyle bir build tercih ediyorum eğer tanki oynamak istersem şu ilk build'imize. Eğer karşımda bir, iki, üç, dört yani early game'de kesebilmem gereken örneğin ama early game'de çok güçlü olmayan bir kahraman varsa öne geçmesini engellemek adına Esmer olabilir, Uranüs olabilir. Ee, yani early game'de öne geçip ileride durduramayacağınız bir şampiyon varsa yüzde yedi girip yedi deniz başlıyorum. Ki early game'de öne geçemesin, trade'leri kazanamasın, benim anlık hasarım ondan daha fazla olsun diye. Üçüncüsü de harbiden son zamanlarda tank metası çok meşhur olmaya başladı. Ee, örnek adam karşıma Y Z alıyor. yüz on kalıyor. Daha ayakkabı bile çıkmadan şu, şu itemi alıyorlar. Ya da ne bileyim bunu alıp üstüne Dreadnought alan bile gördüm. Ve adam hala hasar vurabilmeye devam ediyor çok saçma bir şekilde. Onlar için şu üçüncü build'i kullanıyorum. Avcı darbesi, zırh delme, umutsuzluk. Şu dördüncü iteme ölümsüzlük koydum. Bu Joker item gibi benim için. Ya işte antik çıkabilirim. Karşıda örneğin jungle'da Hayabusa vardır. Öne geçmiştir. Ya da ne bileyim Ling vardır, Beyat vardır, o vardır, bu vardır. Karşıda kim öne geçtiyse ve beni yakalayabilecek bir şeyse genelde onun için buraya ölümsüzlük, Athena olur, vahşi güç olur, antik olur. Buraya öyle bir şey koyuyorum. Son itemde e, late game'de A D C'ler ya da A P C'ler, büyü çarları Zhonya'larını, işte doğa rüzgarlarını falan aldığında şu üç itemin hasarı size yetmiyor. yedi deniz alıp ulti taş yaptığınızda ulti taş, düz vuruş, bir de ilk skill attığınızda doğa rüzgarı basamadan genelde ölüyor A D C'ler ya da Zhonya basamadan büyücüler.
Bu build'lerimiz bu kadar. Evet, şimdi lane'de yapmanız gereken küçük kombolar, küçük e, pasif oyunları, pasifinizi nasıl efektif şekilde kullanabilirsiniz, skill dizilimi nasıl olmalı, bunlardan bahsedeceğim biraz. Çünkü yayınlarda çoğu arkadaş early game'de ben, erken oyunda ben bu kadar vuramıyorum, neden senin yaptığın hareket daha fazla vuruyor gibi sorularla geldi bana. Şöyle bir olayı var Benedetta'nın. Ee, genelde bazı arkadaşlar, yani oynamaya yeni başlayan, karakteri çok bilmeyen arkadaşlar diğer karakterler gibi skill'leri spamlıyorlar. Örneğin tamam, pasifini kullanıyor mesela. İlk skill'ini atıyor. İkinci skill'ini atıyor. Sonra kaçıyor. Diyor ki neden ben az vurdum diyor. Bunun sebebi Benedetta karakterinin ee, skill output'unda, skill düzenlemesinde çok fazla hasar yok. Bu hasarı çıkarabilmeniz için absürt bir şekilde itemlerden de tabii çok faydası var. Ama şöyle <clears throat> küçük bir combo atmanız gerekiyor. Pasifle adama girip bir tane düz vuruş atıp ilk skillinizi atıp bir düz vuruş atıp pasifle çıkmanız gerekiyor. Bir level kombosu bu ve iki bin altı yüz vuruyor. Hadi level'ın beş diye böyle vurmuş oluyor. iki bin iki yüz civarı bir hasar vuruyorsunuz. Bir levelde çoğu karaktere yüzde elli yüzde altmış canını vurabiliyor. Böyle bir avantajı var. Üstümde hiçbir item yok. Güzel bir hasar çıkartabiliyorsunuz. iki level kombosu da <clears throat> lane'de karşınızda şöyle yapayım. Bir karşı kahraman, üç adet de minyon var. Minyonlar olmadan trade'e girmenizi tavsiye etmiyorum. Çünkü pasifiniz vurduğunuz rakip sayısı kadar doluyor. Eğer işte bir tane rakibe skill atarsanız, örneğin şöyle göstereyim. üç nokta bir doldu pasifim. Ama eğer şöyle sıfırlansın bir saniye. Ölüyordum be. Şimdi eğer birden fazla karaktere vurursanız şöyle tüm pasifiniz doluyor. Buna minyonlar da dahil. Minyonlar da kişi olarak sayılıyor pasifte. Şöyle şunun yayını kapatayım da bir daha gelmesin.
üç minyon artı bir rakip kahraman varken pasifle hepsinin arasına girip rakibe düz vuruş atıp ilk skillinizi hepsine tutturup pasif atıp ikinci skill'i atıp bir daha düz vurup pasif atıp çıkıyorsunuz. iki level kombonuz bu. Bir daha gösteriyorum. Pasifle girip düz vuruş atıp birinci skill'i herkese tutturup pasifinizi dolduruyorsunuz. Pasifinizi atmadan önce bir düz vuruş atıp bir daha pasif atıyorsunuz. Tüm minyonlara ve karşı rakibe skillini dodge'larsanız ikinci skill'le daha güzel olur. İkinci skillinizi atıyorsunuz. Bir daha pasifinizi doldurdunuz. Bir düz vuruş daha atıp tüm artık skill'leriniz bittiği için pasifle de geri çıkıyorsunuz. iki levelde, üç levelde ve bir levelde hasarınızın çıkacağı maksimum şey bu. Başka bir şekilde güzel bir hasar çıkaramazsınız. Şimdi dört level olduk. Ultimiz açıldı. Yine dört minyon, şey üç minyon artı bir rakip şampiyon diyorum. Kombomuz şu şekilde. İsterseniz ilk ultiyle de girebilirsiniz. Ki çok tavsiye etmem. Genelde fiskeleri olur. Az önce dediğim combo. İşte pasif, düz, ilk skill, çık, gir, çık, gir, pasif at. Adam bunu yedikten sonra kaçmaya çalıştığında minyonlar dahilinde, hani minyonlara da gelecek şekilde üstüne ulti atıp adamın üstüne geldiğinizde adama taş atın. Ultinizin içinde kalsın diye. Şimdi şöyle göstereceğim onu. Bir tane şuraya da bir tane bot koyayım. Hop. Ulaşmak istediğim karakter en arkadaki. Öndekiler de minyonlar diyeyim, tamam mı? İşte girdim, skill'lerimi attım, işte düz vurdum, şunu yaptım, girdim, çıktım, girdim. Adamın canı azaldı ve geri gidiyor. Şu en arkadaki benim karşı kahramanım. Ve önümdekiler de minyonlar. Ultimi adamın üstüne ve minyonların üstüne gelecek şekilde ayarlayıp adamın üstüne atlayıp adama taş atıyorum. İçeri doğru bir pasif atıp adamın üstüne bir daha ilk skill'imi atıyorum. Düz vurup pasifle çıkıyorum. Büyük ihtimal zaten çok absürt bir zırhı yoksa ölmüş olacaktır. T F'lerinde ve Turtle T F'lerinde, e, takım savaşlarında nasıl pozisyon almanız gerektiğini, görevinizin ne olduğunu en azından benim oynayış biçimimle anlatmaya çalışacağım.
Ee, Lord Pit'inde, şu Lord yerinde genelde Lord'u şöyle çektiğimizde, örneğin mavi taraftan alıyorsak şöyle çekeriz. Şu köşelere, oraya buraya çekeriz. Bu durumda şöyle sıfırlansın bir. Pozisyonu anlatmaya çalışıyorum şu an. Karşı büyücü ve A D C arka taraflarda, buralarda pozisyon alarak şurada olacak team fight'a katkı sağlamaya çalışırlar. Şuraya A D C'yi ve büyücüyü koyayım. Dip dibe olmasınlar, kolay olmasın. Burada, tam şurada bizim jungle'ımız Lord alırken karşı tank onu burada darlarken X P lane'de önde tanklamak için şurada duracak arkadaşları. Karşı jungle'da şey olsun. Burada duvarda link dursun bir tane. Tamam. Ben de işte şurada da bizim bir tankımız olsun. Şurada böyle bizim de tankımız olsun şurada. Bunların ikisi tanklarımız olsun. Bu bizim jungler'ımız. Bu karşı tarafın X P laner'ı. Bunlar karşı tarafın A D C'si ve A P C'si. Bu da karşı tarafın jungler'ı. Şimdi bizim işte A D C'miz falan da şurada. İşte burada olur, şöyle olur, şuraya koyayım. Arkaya koyayım. Ha, burada gizlensin. Şimdi buranın olayı sizin karakter olarak belirli bir hasarı tanklayabileceğinizi biliyor olmanız. Örneğin ikinci skill'le burada tankın C C'sini alıp X P lane'e vurabilirim. Vurduktan sonra A D C ile A P C'ye kayabilirim. Ki A D C ve A P C'nin dikkatini dağıtıp buradaki küçük T F'yi kendi A D C'm ve A P C'm kazandırabilir. Bu büyük ihtimal burada, e, late games eğer ölürsünüz bu şekilde girerseniz, ama arkadaki T F'yi kazandırır, iki adamı düşürtmüş olursunuz. Diğer seçenek de Lord Pit'ine ben direkt dalmayı tercih ederim. Şöyle bir pozisyonda kendimi hiç göstermeden burada dönen bir T F'nin içinde Lord Pit'ine girip arkaya ulti atıp bunlara taş atıp skill atıp burada A D C'yi ya da A P C'yi teklemeye çalışırım. Göreviniz bu. Arkaya sekip kırılgan ve çok hasar verebilen şampiyonları kesebilmeniz gerekiyor. Aynısı Lord T F'si için de geçerli. T F'lerin her hepsinde geçerli. Arkada pozisyon alan ve sizin hasar olarak oynuyorsanız eğer, hasar olarak oynadığınızda arkaya sekip taş atıp A P C'yi ya da A D C'yi düşürmeniz gerekiyor. Teamfight'larda, Lord savaşlarında, Turtle savaşlarında bunları yapmanız lazım. Ve, e, bir küçük detay daha var. O da şöyle. Bir yere saklanıp Örneğin Lord alınırken bir yere saklanıp mesafe kat etme süreniz çok kısa olduğu için Lancelot gibi, Fanny gibi, onlar kadar hızlı olmasa da biri Lord alıyorken bir anda pite dalıp ultinizi rakip jungler'a ve Lord'a gelecek şekilde, daha çok insana da olabilir, denk getirip, örneğin şunu karşı jungle diyeyim, denk getirip adama taş atıp Lord'un canı iki üç K iken böyle çalabilirsiniz. Late game'de hasarınız yetiyorken, hasar build'de oynuyorsanız. Ulti, taş, ilk skill pasifle üç dört K gibi bir çarp kadar bir hasar çıkartıyorsunuz late game'de hasar olarak oynuyorsanız. Lord çalabilirsiniz.